Finans ve Ekonomi Dergisi Forbes, Türkiye'nin en zengin on ismi listesini güncelledi. İşte Türkiye'nin en zengin ilk on insanı. Listenin zirvesinde Yıldız Holding Yönetim Kurulu üyesi beş milyar dolarlık servetiyle Murat Ülker yer alıyor. Listenin ikinci sırasında üç nokta iki milyar dolarlık servetiyle Koç Holding Yönetim Kurulu üyesi İpek Kıraç bulunuyor. Listenin üçüncü sırasında üç nokta bir milyar dolarlık servetiyle Vehbi Koç'un kızı ve Koç Holding Yönetim Kurulu üyesi Semahat Sevim Arsel bulunuyor. Listenin dördüncü sırasında üç nokta bir milyar dolarlık servetiyle Kazancı Holding ve Aksa Enerji'nin Yönetim Kurulu üyesi Şaban Cemil Kazancı bulunuyor. Listenin beşinci sırasında iki nokta sekiz milyar dolarlık servetiyle Koç Holding Yönetim Kurulu Onursal Başkanı Mustafa Rahmi Koç bulunuyor. Listenin altıncı sırasında iki nokta altı milyar dolar servetiyle yatırımcı ve Rönesans Holding'in kurucusu Erman Ilıcak bulunuyor. Listenin yedinci sırasında iki nokta beş milyar dolar servetiyle Chobani'nin sahibi, kurucusu, Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Ulukaya bulunuyor. Listenin sekizinci sırasında iki nokta dört milyar dolar servetiyle Enka Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Sinan Tara bulunuyor. Listenin dokuzuncu sırasında iki nokta iki milyar dolar servetiyle Doğuş Grubu'nun ve eski Garanti Bankası'nın Yönetim Kurulu Başkanı Ferit Faik Şahenk bulunuyor. Listenin onuncu sırasında iki nokta iki milyar dolar servetiyle Erdemoğlu Holding ve Merinos Halı'nın kurucusu İbrahim Erdemoğlu bulunuyor. Bu tür videoların devamı için yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.